Bir bakalım bakalım ne geziyor. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ne arıyor yazık lan bu? Vay yaradana kurbanım. Ne kadar iyi var ya, şu an bak hele. Aa, ağzında ne var? Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Mama. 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 Gel. Mama. Hareketler, hareketler. Gel, gel, gel. Gel bakayım, gel. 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 <laughs> Hareketler, hareketler. Allah'ına kurban. Ağzında biraz şişlik var ama neyi bilemedim. Bakacağım, yaklaşayım da. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Ama lan sen kimsin? Gel. Aa, annesi mi? Gel, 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 gel. Gel. Ne kadar tatlıymış lan. Merhaba. Gel, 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 gel. Arkadaş olalım, gel. Gel. Geliyorum abi. <laughs> Selam zaman yok diyor. <laughs> Ya biz evde avradı görmüyor. <laughs> Gel, gel bakayım, gel, gel, gel. Gel ama ne kadar tatlıymış, gel. Gel. Gel bakayım, gel. Gel. Onu sevmem lazım. Gel. Tamam, gel.
Bilmiyorum ki anne yavru mu. Vallahi bunlar DNA testine tabiler. Ama o çok şeker. Şu yaklaşsam o tavuk tatlı geldi. Yaklaşsam diyeceğim, sen kimsin? Ama o beni tanıyor. Yo. Hiç görmedim. Gel. Gel bakayım. Yok, görmedim. Görsem kulaklarından fark ederim. Gel bakayım. Sen kimsin? Ulan bir gördük. Gel bakayım. Ama nasıl da güzel lan. Korkma. Korkma. Gel. Gel. İşte ilk defa gördüğünüz bir çoban köpeği arkadaşlar. Kulaklar kesilmiş. Şuna bakın. Gel, gel. Arkadaş olalım, gel. Üzülme, oldu mu? Nasıl tedirgin. Ayağının birini kaldırıyor. Anladınız mı? Birini kaldırıyor, bana vuracak gibi tepki veriyor. Onlara mama gördüğümü, verdiğimi gördüğü için böyle şey yaklaştı. Gel. Gel, gel. Bak. Sevince bakın, sevince. Anladınız mı? Tek istedikleri bu. İlk defa görüyorsunuz. Merak etme, tamam. İlk defa gördüğümü nereden biliyorum? Bu şekilde kesilen bir kulak yani denk gelmedi bana hiç. Görmedim. Hani normal olsa hatırlayamam da kulaklarını. Gel. Senin de karnın aç mıydı? Hadi bak, gel, gel, gel. Anladınız mı ilk defa gördüğümü? Gel. Nasıl da güzel. Gel tavuk vereyim. Bugün cumartesi, erkenden çıktık bakalım. Yaradan neler gösterir. Hangi dardaki cana ulaştıracak bugün Yaradan bizi. Nasıl da güzel. Nasıl da güzel. Hadi rahatına bak, gel. Burada su vardır arkadaşlar. Tanıdığımız abiler sularını koyarlar. Ha, orada çeşme de var. Arı mı soktu?
Gel. Ne oldu? Arı mı soktu? He? Arı mı soktu? Ne oldu? Hı? Korkma, tamam. İşte böyle kulaklarını kesiyorlar arkadaşlar. Anladınız mı? Canlı canlı. Sonra böyle işe yaradı mı? Yani bunlar böyle şey akıllı uslu oldukları zaman işlerine yaramıyor koyun otlatanların. Şöyle yaklaşamadık. <laughs> Ne kadar iyisin kuzum. Hı? Bugün cumartesi. Hadi bakalım, benim gitmem lazım, tamam. Daha gidilecek çok yer var. Bir yol kenarına bir yavru atmışlar arkadaşlar. Ona bakacağız inşallah. Bugün bari gel kuzum. Gözü çok kötü oldu. Gel. Abo. Ne oldu? Gel. Gel. Gelmezsen olmaz. Bugün ya kavga edecek. Seninle ya kavga edecek. Ya kavga edecek. Gel. Her işi bırakacak, bugün senden kliniğe gidecek. Başka çaremiz yok senden. Başka alternatifimiz yok. Gel. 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 Başka alternatifimiz yok senden. Başka alternatifimiz yok. Kurt mu var lan? Başka alternatifimiz yok senden. Çok kötü olmuş ya. Şeytan diyor ki bunu kucakla at içeri. Olmaz oğlum, olmaz, olmaz. Olmaz. Allah'ım sen bana yol göster ya Rabbi. Allah'ım sen bana yol göster ya Rabbi.
Gel. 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 Apo. Lan öleceksin lan, öleceksin, öleceksin. Ne yamızını veriyorsun daha? Gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Gel lan, kurt düşecek lan, gel lan. Gel. Gel. Allah'ım sen yol göster ya Rabbi. Vay günaydın. Vay pat patım günaydın. Pat patım gel. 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 <laughs> Şöyle. Oğlum siz nasıl sıpalarsınız lan? E? Siz tosluk yavrusu musunuz? Bak bir de var ya benden dövüşürler bak. Bir de benden dövüşürler. Bura güneş ya, buraya çıkmışlar. Siz nasıl bir sıpasınız lan? Siz tosluk yavrusu musunuz? Gel kızım gel. Gel. Dur kızım. Ne yapıyorsun? Hı? Ne var lan? Ne var? Ha? Gel. Gel. Şunlara bak hele. Kilodan hiç şey diyorlar mı? Dur gel şöyle güneşe şey diyeyim. İşte bizim işlerde öyle. <laughs> Ya ana işte kendi yiyor, kızıyor yavrularına. İşte onları kendi zayıf, onlar küçük gibi. Niye? Sütlerinden işte, anladınız mı?
Bak. Gel. Küçükçü. <laughs> Gel gel. Gel. Gel gel. Ananız size kızıyorsa gel. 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 Hı. Siz çok yiyin, tamam? Hı. Ne o? Senin adın ne? Küsük. Küsük ne bilir misiniz? Böyle hani şey. Eskiden nedirler? Hani böyle buğday, arpa şey etmek için. Küsük. Böyle topalak olur o da. Bunlar hep sizin olsun ha. Bunlar küsükçü mü? Bir şey olmaz arkadaşlar. Hep et böyle boğazlarına takılacak bir şey yok. Yok, annesi de şey etmez ama kızıyor. Gidin öbür tarafta sütümü için diyor. Anladın mı? Bunlar hep küsük. <laughs> Bir de hiçbir şey bulamazlar gibi dönüşürler benden. Kusuk. Bak, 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 bak. Kendinden büyük et var ya, kendinden büyük. Bak bak bak. Vay vay, Allah'ın seversen. Götüremiyor da. Anladın mı? Kusuk o. Kusuk. Oraya güneş bulmuşlar. <laughs> Kusukçu.
Selim. Kim buydu? Yasin amca. Hı. Akşama da ananız emin. Köşeye sıkıştırın. Hı. Hadi benim gitmem lazım. Sıkıntı çok arkadaşlar bugün. Şşt, yok bir şey yapmaz. Küçükçü malı götürüyor yalnız. <laughs>